Para yetmiyor. Ben öğrenciyim.
Nasıl yetmiyor?
Açlık içinde geziyoruz burada. Ne anlatıyorsunuz ya? Ülkenizi satıyorsunuz hala daha.
Açlık içinde, açlık içinde geziyorsunuz.
Ailemin parasıyla gezebiliyorum. Kendi param buraya gel.
Evet, ailenizin parasıyla gezebilirsiniz zaten.
Ailem nasıl kazandı sizce?
Ben de öğrenciydim. Ben de öğrenciydim.
Ailem sizce nasıl kazandı?
Böyle bir şey yoktu. Nasıl kazan?
Yıllardır eşek gibi çalışıyorlar.
Evet, hepimiz çalışıyoruz. Çalışırsak kazanıyoruz.
Siz mi çalışıyorsunuz?
Çalışmazsak kazanamıyoruz. Evet. Evet.
Siz milleti yiyorsunuz. Siz milleti yiyorsunuz.
Nasıl? Nasıl yiyormuşum milleti, onu söyler misin?
Ülkenizi satarak yiyorsunuz siz.
Ben ülke, sen bana ülkeyi satıyor musun diyorsun. Nasıl satıyormuşum söyle. Akbelen'de gidip bağırmadığım için mi?
Şurada Türk mü var ya artık? Ülkeyi millete verdiniz ya.
Yo, ben ülkeyi nasıl satıyormuş? Yo, verdiniz de diyorsun ya.
Ha.
Hem verdiniz, ülkeni satıyorsun. Söyle, nasıl ülkemi satıyormuşum?
A K P'li değil misin?
Ha, A K P?
A K P'li değil misin sen?
Tayyip Erdoğan destekliyorum. Tayyip Erdoğancıyım. Sordun ya. Tayyip Erdoğancıyım.
Şimdi güleceğim.
Sen çalış,
Allah'ım ya.
Ama ama çalışmazsın, gezersin, eğlenirsin.
çalış paşalar gibi gez. Burada böyle dur.
Ben çalışsam da bu ülkede yaşayamam.
Zihniyetinizin zihniyetinizin alayı böyle. Bak bak.
Çalış paşalar gibi gez, tatilini yap, istediğini ye, istediğini iç.
Çalacaklar. Benim verdiğim paralarla başkalarını yaşatacaklar.
Çaycı Gürsel var.
Alakası yok. Ezbere konuşma.
Bir saniye. Ç- Çaycı Gürsel
Ezbere
Ezbere konuşma.
var. Ya bir saniye, bir saniye,
Tavırlarından belli zaten.
Bir dakika gitme.
Neyden?
bir saniye.
Ne
Tavırlarından belli.
Bir dakika.
Bir saniye.
Bir...
tavrımdan be?
Tamam dur, seni destekleyeceğim.
Çaycı Gürsel var. Senin de desteklediğin
Bir dinle.
Geç amcam destekle.
Bir dinle.
kaç tane petrolü var bir bak.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Bu arkadaş ne diyor?
Bir dakika şöyle gerek.
Çalışıyor adam gibi yaşadı değil mi?
Evet.
Ben çalışsın, istediğini yapsın diyorum.
Ya sen şimdi bir dakika. Neyi, çal neyi çalışıyor da bu insan gibi yaşayacak?
Çalışsın, istediğini yapsın. O çalışmıyor, aile parası yiyorum diyor.
Ne veriyorsun? Ne veriyorsun?
Eğitim alıyorum ben.
Ya ne
Eşek
Fark etmiyor.
veriyorsunuz?
gibi geleceğim için
Verdiniz ne ya?
Ben de aynısını
çalışıyorum.
Nasıl
Ne eğitimi
yaptım.
insan gibi
alıyorsun?
Ee, halinde
yaşayacak?
Ne eğitimi alıyorsun?
bu. Halinde bu.
E, aynen halim bu.
Ne eğitimi alıyorsun?
Çok da güzel para kazanıyorum.
Moda eğitimi alıyorum. Moda eğitimi.
Senin maaşın iyi
Ee?
Ülkemize değeri bilinmeyen
demek ki değil mi?
Ben evliyim, çocuğum da var.
bir eğitim daha.
Aa.
Tamam.
Her şeyime de yetiyor.
Tabii güzel.
Oradan öyle boş boş konuşmasın.
Ya bir saniye. Arkadaşım bir saniye.
Güzel güzel alıyorsunuz.
Çalışsın.
Ya senin bir tane,
Okusun, çalışsın.
Ya ala,
bir tane tescilli
Aynısını ben yaptım.
alamayanları niye söylemiyorsun?
tasarımın var mı? Ha, böyle gidiyor kızlar.
Beni aydınlatmanız lazım.
Söylesin.
Şöyle bir şey var.
Lütfen buyurun.
Anlat, anlat. İnsanlara saygımız var.
Ee, Suriyeliler geldi, Pakistanlılar, işte bilmem neler falan geldi. Birçoğunun ülkede kimlik olarak kaydı yok. Ben sizin de anneniz, ablanız, kız kardeşiniz var. Bugün bana burada biri taciz etse, tecavüz etse, öldürse adamı kim bulacak? Kim ka- hani kayıt yok, anladın mı ülkede?
Kayıtsız göçmenlerle alakalı, yani kaçak göçmenlerle alakalı.
Kayıtlı da olsa fark etmez.
Bir saniye amca, bir anlatsın, bir müsaade et.
Tamam, tamam.
Ama lütfen ya.
Ben sizi dinliyorum, bana
Tamam, anlat, anlat.
Kayıtsız
anlatırsanız.
Anlat.
göçmenlerle alakalı daha geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanımız açıklama yaptı.
Hı hı.
Her yerde uygulama yapılıyor, testler yapılıyor. Kayıtsızsa toplanıp geri gönderme merkezine konuyor ve gönderiliyor.
Adamlar kaçak giriyorlar ama.
Evet, yakalan...
Sen görüyor musun bu merkeze gönderdiklerini?
Peki bir tane daha bir şey
Geri gidenleri
Abi
söyleyebilir miyim? Bir
görüyor musun?
Pendik'te sana numaramı da vereyim, tamam mı?
saniye müdahale etmeyin de.
Ver konuşalım.
Bak Pendik'te,
Ee,
Tamam.
hemen bitireyim şunu.
An, anlat, anlat, anlat.
Pendik'te geri dönü, geri gönderme merkezi var.
Ama doğruyu anlatın.
Git, eğer orası boşsa bak numaramı da sana yayından sonra vereyim.
Doğruyu anlatın. Tamam. Ver.
Gel bana burada, ben diyeceğim ki AK Parti adına yalan söyleyen bir adamım diye burada söyleyeceğim. Ve bir daha da hiçbir çekim falan da yapmayacağım.
O kız bitsin, benle sen konuş. O kız bitirsin.
Pendik meselesini.
bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam.
Yanlışsam düzeltin. Tokat'ta Akbelen'de insanlar bizim geleceğimiz için, çocuklarımızın geleceği, oksijen için savaş veriyorlar. Ve e, biber gazıyla yaşça büyük insanlar saldırı yapıyor.
Akbelen'de yapılan çalışma, orada bir maden var.
Evet.
Bu maden için çalışma yapılacak, maden cevheri çıkarılacak ve enerji üretiminde kullanılacak. Bizim Orman Kanunumuz altmış sekiz otuz bir, altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nda maden çalışmaları ile alakalı bir yerde ağaç kesimi yapıldığı zaman işlem bittikten sonra orası tekrar ihya edilir. İkinci bir mesele ise bu işi yapacak olan şirket kesilen ağaç miktarınca başka bir bölgede yine ağaç dikmekle mesuldür. Yani kesilen ağaçların yerine emsal dikilecek. Peki bu çalışma niye yapılıyor? Bu ülkenin enerji ihtiyacı var. Biz enerji maliyetini koyduğumuz zaman eksi otuz milyar liraya, dolara düşüyoruz ve kur artışı, finansal bozukluk, bunların hepsinin ana kaynağı bu. Biz enerjide ne zaman kendi kendine yeter bir ülke oluruz, o zaman finansal açıdan rahatlarız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu ülkenin finansal problemini Akbelen'deki ağaçlar mı kurtaracak?
Hemen hanımefendi şimdi
Yok, yeni dikecek ağaçlar kurtaracak. Fazlasını dikecekler. O da güzel konuşuyor.
ama bir saniye, bir saniye şunu bitireyim.
Eskiyi bırak.
Şöyle bir mesele var.
Yenisine bak.
Almanya diye bir ülkeden bahsediyoruz değil mi? Güçlü de bir ekonomisi var.
Evet.
yüzde kırkını, enerjisinin yüzde kırkını bu kömürden karşılıyor. yüzde kırk. Ama Avrupa'nın bize daha önce de bunu yaptılar. Berat Albayrak dönemi bir Paris İklim Anlaşması yapılıyordu. Bize geldiler şunu dayatmaya çalıştılar. Sen kendi kömürünü kullanmayacaksın. Niye kirletiyorsun? Bana gelince kirletiyorsun ki bunu yapma, yaptığımız zaman onların senaryosuna girdiğimizde tamamen biz o meseleye uyduğumuzda çok ciddi bir enerji maliyetinin altına giriyoruz ve bu senden benden çıkıyor. İş Avrupalıya geldiği zaman sıkıntı yok. Kendi kömürünü çıkarıyorlar, çatır çatır kullanıyorlar. İş bize geldiği zaman bir şekilde işte zaten sol örgütler bunun için hazır bekliyor. Çevre, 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 çevre diye propagandaya başlıyorlar. Şimdi çevre, okey, bunda varız. Çevre hepimizin geleceği. Ama aynı zamanda şu anda bir metropolde yaşıyoruz. Kullandığımız bir enerji var. Bu enerjinin bir maliyeti var. Enerji krizinin olduğu da bir dönemdeyiz. Enerji kaynaklarımızı en son safhaya kadar mümkün olduğunca yerli kullanmak zorundayız. Yani Akbelen'de yapılan mesele, protesto gösterisi mahiyetinde yapılan mesele, senin geleceğine değil, bilakis senin geleceğinin zararına. Nereden biliyorum? Aynı hadiseler şuralarda da yaşandı. Ee, Yusufeli Barajı, ondan sonra e, H E S projeleri, hidroelektrik santrali projeleri, Mersin'deki nükleer santral projesi. E şimdi şunu sormak lazım. Nükleer santrallerde, santral projesinde yapılmasını istemiyoruz. Gittiler orada protesto yaptılar. Ben diyorum ki şükür ki yapılıyor. H E S'lerle alakalı yapılmasın diye bir sürü protesto edildi ve maalesef bizim muhalefet milletvekillerimiz çözüm önerisiyle gelmiyor. Demiyor ki mesela şuraya şu projeyi yapalım, buraya yapılmasınla geliyorlar.
Ama verilen çözümlere de AK Parti ile AK hayır genel anlamda konuşuyorum.
Bu e nasıl yapacağız? Ya sizin varsa söyleyebileceğiniz.
Hayır, genel anlamda konuşuyorum. Sadece bu konu üzerinde değil. E, dediğiniz muhalefet partileri herhangi bir problemin çözümüyle geldi de AK Parti kabul etmiyor.
Yok, sunmuyor. Çözüm sunmuyor. Örnek söylüyorum. Yani biz bize sohbet ediyoruz. Şimdi H E S'lerle alakalı yapılmasın propagandaları yapıldı. Okey, ben de mutabıkım. Arkadaşlar H E S yapmayalım. Niye? İşte bölgede kuraklığa sebep olabiliyor. Uzun vadeli olarak. Okey. Ağaçları kese, kesiliyor. Kömür madeni konusuna girmeyelim. Tamam. İşte nükleer santralle alakalı projeye girmeyelim. Ee, işte kirliliğe sebep oluyor. Okey, buna da girmeyelim. E tamam, onu yapmayalım, bunu da yapmayalım. E tam olarak biz ne yapacağız da bu ülkenin enerjisini sağlayacağız?
Ne yapacaksın onu ben söyleyeyim kızım. Buraya cevap yetiştiremezsin. Vakit bak dolmaz. Bu çünkü profesyonel.
Ama lütfen biz kendi aramızda sohbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz lütfen ya.
Bu bir dakika şimdi ama ben de
Şunu bir yapma ya.
Müsaade edin
Yani
gireyim mevzuya.
açıklasın.
Kız veremiyor, ben vereyim.
Dinliyorum.
Şimdi gel bana.
niye veremesin?
Yo, ben cevap verebiliyorum.
O yok.
Gayet iyi cevap veriyorum. Dinliyorum sizi ama.
Ama seni de öyle bakışlarınla, konuşmasınla bir dakikada
Sizi ciddiye almayan o ben değildim.
Beni
bitiriyor.
Neyse ki.
etkileyemez amcacığım.
An, bak.
Ya
Ben varsa geri
Şimdi
siz niye niye somut bir şekilde,
kafalı olayım, varsa tek
ben
somut bir şekilde bir
taraflı olayım.
ben söyleyeyim sana, ben söyleyeyim
meseleyi konuşmaktan niye acizsiniz?
Ya ben zaten başka bir soru
zaman. Şimdi
Ya yapma ya.
soruyorum.
bu ağaçları kesip enerji mi yaratacaksın?
Beyefendi, beyefendi.
Bir dakika.
Odun yakacaklar, buhardan enerji üretecekler.
Bir dakika dinle. Gel sen git kızım.
Hanımefendi, hanımefendi ben şunu...
Gel gel. Laf yetiştiremezsin buraya. Şimdi güzel kardeşim çok güzel konuşuyor.
Abi ben seni ciddiye almıyorum.
Bak dinle beni. Alma. Ama sana bir şey söyleyeyim.
Niye biliyor musun? Sen, senin görüşünden olanı da ciddiye almıyorsun.
Bir abi olarak sana tavsiye.
E sordum.
Milletvekilliğinin adaylığını koy.
Bana şunu söyle.
Yemin ediyorum kazanırsın. Aferin yani.
Ya o işler öyle olmuyor.
Bak şimdi gelelim konuya.
O işler öyle olmuyor da. O işler öyle olmuyor.
Bazı, dinle.
Niye? Sen gene gideceksin Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceksin.
Dinle beni. Şimdi ben ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bana oy vermeyeceksin. Senle muhatap olan benim. Beni takmazsın, yine Kemal'e oy verirsin.
Tamam ben Kemal'e de veririm, Mustafa'ya da veririm.
Ama bana vermezsin.
Benim adım Mustafa.
Bak ben senin karşındayım.
Sana veririm. Bak yemin ediyorum veririm. Niye veririm?
İyi, sözünü aldık mı?
Kur'an çarpsın veririm.
Tamam.
Öyle bir kurmuşsun ki, öyle bir kitap okutmuşlar ki sana.
Ya bana kimse kitap okutmadı.
Geliyorsun tıkır tıkır sayıyorsun.
Arkadaş bak bunu yapma.
Tıkır yarım saat sen...
Bak sen bana diyorsun ki yolsuzluk yapılıyor şurada.
Ha.
Bak arkadaş, bak arkadaş. Arkadaş sen bana diyorsun ki bak şurada somut yolsuzluk yapılıyor. Ben de sana diyorum ki
Dur ben de ben de dur acele etme beraber gideceğiz.
ben orada değilim. Bak yolsuzluğun bak.
Hepsini Allah belası.
Ya her konuda her konuda bir iddianın iddianın dayanağı olur. Bak, heh, delili olur.
E sen ba, bana, bana göster.
Ortada diye bir ifade yok. Sana göre Tayyip Erdoğan hırsız zaten.
Evet.
Yani neyse. Ha?
Fazla indiriyor, hırsız deme.
Nasıl gerçek?
Fazla indiriyor, hırsız yok.
Nasıl gerçek? Nasıl gerçek? Tayyip Erdoğan'a hırsız mı diyorsun?
Geldi, bir yüzükle geldi, neler neler aldı.
Abi lütfen müsaade et. Gelir misin kardeşim?
Ya.
Gel hemen bitireceğim.
Gel.
Tamam abi, bir yüzükle geldi kendisi neler
Bak getireceğim.
Gideceğim abi, göster şunu gideyim.
Ama bir saniye ben sana izah edeceğim ki dinle. Cumhurbaşkanı'nın şöyle bir konuşmasını muhtemelen sosyal medyada gördün. Onu görmüş olduğun için bunları söylüyorsun. Cümleyi söylüyorum. İşte yüzük. Ben bir yüzükle geldim. Daha fazlası olursa çalmışımdır. Böyle bir video izledin mi?
Bilin ki çalmışımdır.
Bir saniye. Böyle bir video izledin mi?
Tayyip Erdoğan'ın böyle bir cümlesi var mıydı?
Var var. Başladı konuştu.
Bir saniye abicim, bir saniye.
Ben söyleyeyim. Ben.
Allah rızası için bir dur ya.
Tamam var. Var.
Böyle bir, böyle bir cümlesi yok. Cümleyi ben sana söyleyeyim mi? Videonun orijinalini.
Ha.
Ve böyle bir video da yok. Altına ne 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 konulan şeyler.
Bu kadar servetin
Söylediği şey şu.
Doğrusunu sen söyle.
Söyle ama dur.
serveti normal mi?
Bak az önce bir şey söyledin.
Dur dur bir doğrusunu söylesin ya. Bir dinle.
Bir şey söyledin, devamı gelsin.
Tamam. Do ne dedi onu anla sen şimdi.
O olmadı, buraya çekin. Olmaz. Bir saniye.
Tamam.
Cumhurbaşkanı o zaman seçimlere gireceği vakit kullandığı cümle, bir arkadaşımız göndermiş bir yüzük. Tek varlığım bu. Ben de yolunuza bununla destek oluyorum.
Evet.
Ve evet, yüzük olayı var.
Ne demek istiyor orada?
Vatandaşın göndermiş olduğu bir yüzük olayı var.
Tamam.
Sizin siyasi hareketinize ben bununla destek vermek istiyorum.
Tamam.
Ama maalesef bizim muhalefet bunu alıyor. Diyor ki Tayyip Erdoğan dedi ki ben bir yüzükle geldim böyle böyle böyle. Ve sen de az önce izlemediğim bir video ile alakalı, ki böyle bir video yok. Olsa ben bilirdim. İzlemediğim bir video ile alakalı geldin bana dedin ki evet ben bu videoyu izledim.
Görünen görüntü
Tamam kardeşim.
Yalan söylemiş olmuyor musun?
istemiyor.
Ama yalan söylemiş oluyorsun.
Müsaade et bir. Tamam.
Abi şu an gerçekten sen diyorsun yani Tayyip Erdoğan diyorsun.
Evet.
Önceden bu kadar zengindi. Şu anda
Ya Tayyip Erdoğan'ın mal varlığını çıkarıp açar mısın? Telefon.
abi zaten mal varlığı ortada yok ki ama adalar
Mal varlığı zaten yok yok.
Yok mu?
ortada.
Yok mu?
Adalar ortada.
Arkadaş bak.
İngilizler, İngiliz
Bak bak.
Ya bir dakika, yok mu bir
Man adaları
bankaları ortada.
alalım ya. Yok mu?
bir saniye.
Var mı yok mu onu söyle.
Man adaları diye bir mevzu.
Kanıtlamadı mı?
Bak Man adaları diye bir mevzu oldu.
Evet.
Man adaları mevzusunda Kemal Kılıçdaroğlu aldı kağıtları salladı. Doldurulmuş Swift'lerde ceza aldı o davadan.
Şunu öğrenim geliyorum.
Tazminat ödedi iki yüz küsür bin lira.
Koçum bir dinlen be, bir dinlen.
Ama sen şunu yapıyorsun.
Bir dinlen. A abi sen bana bir cevap gideceğim ya.
Ya sen bir dinle, senden konuşuyorduk zaten. Şimdi abi bitireceğim bir saniye.
Tayyip'in mal varlığı var mı yok mu sence?
Bir saniye müsaade et.
Var mı yok mu onu söyle.
Ben mal müdürü değilim. Bir müsaade et.
Ama takip ediyorsun.
Bir bitireyim ondan sonra söyleyeceğim. Bir bitireyim sonra buraya döneceğim. Şimdi en başta ne söyledik? Dedik ki yüzükle geldi falan filan. Böyle bir videonun olmadığını söyledik. Sen de bana dedin ki böyle bir video var demiştin, izledim demiştin. Efendim?
Bana diyor, bana.
Ha, sohbetimiz.
Sen arkadaşım o benim.
Ha.
Beraber gideceğiz de beni bekliyor. Ya şu cevabı ver de ben gideyim ya.
Çok bekletti değil mi?
Şu cevabı ver ben gideyim.
Heh.
Bak güzelim kaç yaşındasın? Abi bir dakika gözünü seveyim ya.
Şimdi az önce hemen bitirelim sen onu.
Bir sus ya.
Yoksulluk sınırı otuz yedi bin lira olmuş dayı, sen
Sen bitmez bu laf. Bu bitmez.
Yok niye?
Abi uzun okumuşum
neyin kafasını yaşıyorsun?
Şimdi bak ne dedin az önce?
bitmiyor.
Yoksulluk sınırı otuz yedi bin lira para olmuş ya.
Bak yoksul bak
Ben burada aylık on sekiz milyara çalışıyorum. Günlük yirmi iki
kardeşim bak
Televizyon mu? Hangi kanal?
dolara tekabül ediyor.
kardeşim kardeşim kardeşim
Ha, televizyonda yok yani.
Günlük yirmi iki dolara tekabül ediyor ya.
kardeşim yoksulluk sınırı yoksulluk sınırı
Gösteriyor mu televizyon?
on bin lira olmuş, elli bin lira olmuş. Bak bunları konuşabiliriz. Bunlar yana sorun yok.
Ediyorsun. Gençlerin
Ülkeler olsun.
Bak ben
yüzde sekseni uyuşturucuya bağımlıdır.
Vallahi bak.
Genç kızlarımız hepsi fuhuşa buluşmuştur.
Öyle mi? Söyle
Arap
ya bunlar
kayınpeder çocuğu gönderdiğim ya.
bedevileri, Arap bedevileri geliyor bizim namusumuzu dolarla satın alıyor.
Tiyatroda var. Vallahi bak. Yok Acun'a ulaşamıyoruz.
Bu bir gerçek olmuş ya. Yani şu an yani bu ya
o da namusunu satanın şerefsizliği. Şimdi konuşturma
Var mı?
abi bak
beni.
Aa.
yoksulluk yoksulluk oldu mu uyuşturucu,
Eğer bunu bak bu ülkede bak bu ülkede
Emre
bak
dikkat et.
Bezoğlu benim elimde büyüdü.
yoksulluk
Bak çok önemli
Babası
yoksulluk oldu mu
bir şey söyleyeceğim.
çocukluk arkadaşım.
Bak
yoksulluk abi bak
Acun'a bir türlü gidemedim.
hükümetin hükümetin bak yok.
yoksulluk arttı mı bunlar zaten otomatikmen gerçekleşiyor.
Çocuk da onu istiyor.
Böyle bir şey yok.
yirmi senedir fuhuş ortadadır abi.
Hükümetin bak hüküm, hükümetin Hükümet, fuhuş sayıları diye bir
Fuhuş, fuhuş sayıları ortada.
Soymaz değil ya, çalışmak için.
sayı da yok bu arada. Yani böyle bir istatistik yayınlanmıyor. Lütfen öyle bir şey söyleme. Yani yüzük mevzusuna dönmesin.
Ha, dur çocuğa söyleyeyim ben.
Ne olursa olsun bu topraklarda ne olursa olsun açlık meselesi de dahil ki bizim savaş yaşadığımız bir dönem vardı malum.
Tamam da.
Çok büyük bir savaş yaşadık.
Sıra bana geldi. Ben bir saat
Yok bu bitmez abi, uzun okul.
Hemen bitireceğim. Savaş yaşadığımız bir dönem oldu. O zaman bile bu millet böyle pis şeylere tevessül etmedi. Şimdi işte ekonomi şöyleymiş böyleymiş, millet o zaman gidiyormuş fuhuş yapıyormuş, böyle bir şey yok. Bak bir saniye söyleyeceğim. Neden yok? Bununla alakalı geçtiğimiz günlerde bir Rus galiba e, sosyal e, deney videosu çekmiş. Eskorta yanaşıyor yurt dışında ve Slav dillerinden bir tanesi konuşuluyor ama alt yazılıydı. Kadına çekiyor, işte kadın bir şeylerin ücretlerinden bahsediyor. Şöyle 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 neyse. Adam diyor ki evet diyor, ben seni diyor bir saat kiralamak istiyorum. Kadın tamam diyor, bir şeyler sayıyor namünasip. Hayır hayır diyor, benim evime geleceksin, bulaşıklar var temizlenecek ve çamaşır vesaire bunlarla bir ilgileneceksin, bu parayı vereceğim. Hayır diyor. Devamında da adam videonun devamında bunların diyor derdi şu değil bu. Bu ülkede birisi açlık yaşadığı vakit sen bak seni tanımıyorum, seninle alakalı bir bilgin var mı benim? Yok. Bu ülkede birinin açlık gö- çektiğini görsen elinde bir ekmek varsa hemen böler misin?
E tabi muhakkak.
Ya burada bu var. Burada kimse ben açlıktan ölüyorum diye böyle bir şey yok.
Tamam da abi. Tamam abi. Aynen abi.
Yani bak böyle bak kardeşim bak.
Aynen abi. Aynen. Aynen abi. Aynen. Sen çok Herkes yalan söylüyor, biz siz gerçek söylüyorsunuz.
Bak şimdi abi arkadaşın söylediği şey şu.
Niye yalan söylüyorsun? Tam niye yalan söyleyeceğiz?
Millet açlıktan fuhuş yapıyor.
Allah için niye yalan söylüyorsun?
Böyle bir şey yok.
Tam niye yalan söylüyorsun?
Fuhuş yapanın, fuhuş yapanın kendi ahlaksızlığı o.
Tamam nedenini soruyorum, söylüyor diyorsun.
Ha ekonomiyle alakalı şikayetler ederiz.
Ben ne alakası var? Ben parti ben parti tutmuyorum.
Her zaman edilir. Fransa, herkesin övdüğü Fransa. E millet çıktı sokakta işte şu ücretlerin arttırılmasını istiyoruz diyor.
Vallahi tutmuyorum ya. Tutmuyorum ya. Tutmuyorum, tutmuyorum diyorum sana.
E ona bakarsan buradaki vatandaş da diyor ki bu ücretlerin Fransa düzeyinde olmasını istiyoruz diyor.
Ya ben çalışıyorum ben sana diyorum.
Amerika'da da kamyoncular diyor ki biz bilmem şu kadar dolar alıyoruz ama az.
Benim arkadaşlarım saat sen neyin kafasını yapıyorsun?
Yani bu her zaman tartışılabilir. Ama ahlaksızlık hele de Türkiye gibi bir ülkede mali bir sebebe dayandırılamaz.
Eğitim sistemi ortada, sağlık sistemi ortada.